Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Aybüke Pusat'tan yepyeni görüntüler getirdim. Aybüke Pusat köpeğiyle oynarken muhteşem bir görüntü paylaştı. Ben de bu görüntüyü sizler için anında bir video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Sevilen oyuncumuzdan yepyeni paylaşımlar ve yepyeni kareler gelmeye devam ediyor. Ben de bu muhteşem görüntüleri anında sizler için paylaşıyorum. Eğer sizler de Aybüke Pusat ve Furkan Andıç aşkının yepyeni görüntülerini ve muhteşem Instagram paylaşımlarını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.